Migros'u konuşalım biraz da istersen. Migros'tan da bir bahsedelim.
Hı hı. Tabii. E, Migros tarafında da açıkçası gıda perakende e, tarafı e, açıkçası bu yıl geçen seneye kıyasla istenilen performansı gösteremedi. E, gıda perakende tarafına baktığımızda e, endeksin altıyla görüyoruz. Ancak bu, bu tarafta Migros'un bilançosunun beklentilerin üstünde geldiği e, marj iyileşmesini gördüğümüzü ve karlılık tarafında da bu çeyrekte artan rakamlar izlendiğini söyleyebilirim. E, gıda perakende fiyatının faiz indirimi patikasından ayrıştığını e, söyleyelim. Ancak indirim, indirim marketlerinde olan ilginin azalması Migros'u öne çıkarabilecek açıkçası e, bir e, gelişme, bir e, haber olur bizim için. Ancak faiz indirim tarafı, faiz indirimi patikasına girdiğimizde ben şahsen e, banka gibi, G Y O gibi e, oluşumların daha çok fayda sağlayacağını düşünüyorum.